Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Hugo. Videoya hoş geldiniz diyorum. Ve gördüğünüz gibi Kızıl Yaprak Mayınası'na geldik. Ay şövalyeleri çok havalı gördüğünüz gibi. Ninja gibiler. Ne yapıyoruz? Eee Kızıl Yaprak harabelerinde kasılmaya çıkıyoruz. Harabe köyde. Evet, harabe. Cehennem mi girdik? Aynen, cehennem girdik harabe köyümüzü. Bakalım harabe köy cehennemde grupça hızlı bir şekilde ilerleyebilecek miyiz? Hep beraber izleyelim. Evet, çok hızlıyız. Süper. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Umarım gidişatımızı bozmayız. Şunu alayım. Şunu alayım. Okey, go. Şöyle gidersem daha hızlı olacaktır. Taretleri de çağırıyorum bir yandan. Aa, şövalyesine bak. Aa, bu bug'a girmiş, tamam. Tamam, aldık galiba. Her neyse, devam devam. Saldırı alırım bir dal. Afet hocam gel bakayım. İşte bu. İki tane mühendisle hızlı bir şekilde gidiyoruz gördüğünüz gibi. Go. Evet, devam devam. Pet, petleri olması iyi oluyor bu arada. Şey çünkü hani hem paraları, gerekli itemleri falan topla, topladığı için. Bu oyunda pet işe yarıyor yani. Psycho Chicks diyerekten havalı bir hortum attı. Şu taretleri yerleştiriyorum etrafa. Güzel iş yapıyorlar.
Bu şekilde de grupça cehennem harabe köy dönüyoruz. Yadigarı etkinleştirdik. Tamam. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Koş. Koşun. Koşun. Evet. Boss'a geldik. İnanılmaz diyor. Fakat şansının sonuna geldin. Seninle ben ilgileneceğim dedi bakalım. Güzel bir ulti kullanılır şurada. Evet. Hadi bakalım. Aynen öyle bayım. Ölüyorsun. Psikopat Sermeton. Bunu atarım. Buna atarım. Kelepçeleri attım yani ama çıkar mı çıkmaz mı bilemem derken o kelepçeleri çıktı. Güzel güzel. üç S gayet iyi. Yani gayet iyi. üçe verdim. üç S'in üçüne verdim. Ve altın aldık. Oo, hepimiz altın aldık, evet. Döndüğümüz ilk grupça harabe cehennem köyümüz şanslı çıkarttı bizi bu konuda. Kaptanı yüzük. Yüzük gelmiş. Açalım. Ben de açayım. Açamadım. Ben de açtım. Çok iyi. Evet. O zaman ne yapalım? Bakalım bir, yani bir <laughs> C S atıyor sanki. Bir elde atabiliriz. Şey mi döneceğiz yine? Harabe köy mü? Aldım ama harabe köy görevini. Ha, bir el daha döneceğiz. Tamam, ben bir hemen tamir ediyorum. Bir saniye derken hop yetişmeye çalışıyorum. Yetişiyorum hemen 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 hemen. Güzel. Girelim harabe köy cehennem bakalım. Bir el daha döneriz hızlı bir şekilde, değil mi? Davetsiz misafirler, onların icabına bak Tamparo. Evet usta. Tamparo sen kimsin daha?
Uuu, ufak bir takılma, lakin Allah'tan sunucu bağlantısı kopmadı. Çünkü iyi olmazdı kopması. Sıkıntı yok. Devam, devam. Alfredo'cum gel bakalım, yine sen ön saflardasın. Seni arkada görmek istemiyoruz Alfredo. İçimizde iki ay şövalyesi de ve iki de mühendis var. Evet, mühendislerin bir tanesi de benim. Benim, evet. Ne biçim bir iş değiş, değiş oldu. Benim. Güzeldi. Evet, hadi gençler devam. Devam, devam. Durmak yok. Eskiden ben de ilk bu arada server çıktığında hani e, T R'nin ilk server'ı şey oynuyordum. Ay Şövalyesi. Çok güzeldi ya. Ay Şövalyesi oynamak falan zevkli yani. Hani. Kahretsin, biraz daha zamanım olsaydı dedi. Ama işte zamanın yok dostum. Çünkü biz geldik. Harabe köyü cehennemde hızlı bir şekilde dönen grup geldi. <laughs> Alfredo'cum burada mısın? Hemen yanımdasın bakıyorum. Ön saflardasın. Çok iyi. Taretlerim burada. Güzel taretler buralarda. Yani cehennem dönüyoruz sonuçta, değil mi? Bu şekilde ben kasıyoruz ya. Bu arada benim daha ana görevim şaka maka bakın kaç levelde. <laughs> otuz iki levelde abi. Tamam mı? Yardıra kullanılmaya hazır. Çok iyi abi. Yardır. Okey. Çok iyi. İnanılmaz diyor. Fakat şansının sonuna geldin. Seninle ben ilgileneceğim. Evet, ben ilgileneceğim. Değil, biz ilgileneceğiz. <laughs> Uf, çok hızlı bir şekilde tekrardan Piskopos Hermeton'da eritmiş bulunmaktayız değerli izleyiciler. Bak vakum skill'i sağ olsun işimize yarıyor. Bak vakumlar skill'i daha doğrusu. Aktif başarım kazandım. Aktif başarım iyidir. Bu sefer iki S verdi ama olsun. Bu sefer dördü tıkladım ama sanki birine basaydım. Neyse. Aynen bire basaydım. <laughs> Bire basaydım evet neyse. Ama basamaydım. Basamaydım evet basamaydım. Neyse. Türkçeyi yine saçmaladım. Yine saçmaladım. <laughs> Şu şeyleri al abi. Ee, aynen Efsuncu'nun şeysi, onu alalım. Bana geldi, tamam, sıkıntı yok. Güzel. Yani hayırlısı olsun, ne diyeyim. Ve bu şekilde de harabe küla hızlı bir şekilde dönmüş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görselinizi beğenerek ya da beğenmeyerek göstermeyi unutmayınız. Ee, ben de görevi yapmamışım bu arada. Pff. Aynen yapmamışım. Ee, o zaman ne yapıyoruz? Şunu tamir ediyoruz ve videonun sonuna geliyoruz izleyiciler. Hoşça kalın. Hugo'dan ayrılmayın. Bay bay.